Günaydın diyelim efendim, ekranları başında bizi izleyen tüm izleyicilerimize, belki de yeni açmış, televizyonlarını yeni açmış izleyicilerimize güzel bir gün dileyelim. Ve biz konuğumuzu artık stüdyomuza aldık. Yine gözlerimizi konuşacağız, öyle değil mi hocam?
Evet, kalbimizin aynası gözlerimizi konuşmaya devam edeceğiz.
Kesinlikle. Göz hastalıkları uzmanı operatör doktor İrfan Durukan stüdyo konuğumuz. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. İyi yayınlar.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz. Ee, Uzay Yolu e, dizisinden bugüne kadar hayatımıza giren lazerler en son göze kadar geldi.
Evet.
Evet, siz Excimer lazer kullanıyorsunuz. Nedir Allah aşkına Excimer lazerle yaptığımız tedavileri e, nereden başlıyor, nereye gidiyor? Bize tanıtır mısınız, anlatır mısınız?
Şimdi şöyle, Excimer lazer tedavisi e, kırma kusuru olan kişilerde, yani miyopu, astigmatı, hipermetropu olanlarda, gözlük ve kontak lens kullananlarda gözlüğünü ve kontak lensinden uzaklaştırıp gözlüksüz ve lenssiz bir hayatına devam etmesi için yapılan lazer işlemi.
Tabii ki göz sağlığı çok önemli. Bu alanda da önemli çalışmalar yapıyor. Teknoloji de gelişiyor ve bu lazerler hocamın dediği gibi göze kadar indi. Var farklı farklı çeşit çeşit lazerler var, öyle değil mi?
Geldim. Hocam, Excimer lazeri nasıl uyguluyoruz?
Excimer lazeri e, bu aslında cihaz bağımlı bir işlem, e, teknoloji bağımlı.
Evet, teknoloji bağımlı tabii ki.
E, biz sadece hastaya Excimer lazeri sağlıklı bir şekilde olabilir diye tetkiklerini yapıyoruz, teşhisini koyuyoruz.
Hı hı.
E, sonra cihazla hasta baş başa kalıyor. No touch lazer dediğimiz lazer, hakikaten isminde de anlaşılacağı gibi no touch, dokunmadan yapılan lazer işlemi.
Dokunmadan yapılabiliyor mu? Evet.
Ee, bu numarayı düzeltmek için yapılan altı yedi çeşit lazer tekniği var. Bu no touch lazer tekniği diğerlerinden farklı olarak herhangi bir e, ek bir alet kullanmadan, gerçekten dokunmadan yapılan çok kısa bir işlem.
İşlem ne kadar sürüyor? Çok kısa.
Hastanın e, numarasına bağlı olmakla birlikte yaklaşık otuz saniye bir göz.
Müthiş. Oo.
Hmm. Yani bir dakikada
İki göz bir dakika.
Bir dakikada işlem tamamlanıyor.
işlem tamamlanmış oluyor.
İşlem sırasında herhangi bir ağrı, yanma hissetmiyor hasta.
Hı hı.
Çok güzel.
Çok konforlu, güvenli bir yöntem.
İşlemin iyileşme süreci nasıl?
İşlemi olduğu gün yaklaşık yirmi dört otuz altı saat gözünde bir yanma, batma, sulanma oluyor hastaların.
İlaçlar kullanıyor. Ağrı, ağrıyı gidermek için damlalar kullanıyor.
Onun için tabii damlaları var, ilaçları var, onları düzenliyoruz.
Evet.
Yaklaşık ikinci günden sonra hasta normal yaşantısına, işine gücüne dönebilir.
Bir yan etkisi var mı hocam bu numara küçültmedeki lazerin? Yan etki olarak bir şeyle karşılaşıyor muyuz?
Şimdi şöyle, e, bu No Touch'ın en büyük avantajlarından birisi o. Yani e, ekstra alet ya da hekim etkisi olmadığı için e, çıkabilecek komplikasyon dediğimiz, yani yan etkiler minimalize edilmiş e, seviyede. Çok şükür biz e, ciddi bir problemle karşılaşmadık.
Tecrübe tabii ki.
E, Ama tabii bunun da yan etkileri olabilir. Çok sık görülmemekle birlikte bunlar belki de yüzde birin altında oran.
Nedir yan etkiler nedir? Yan etkiler nedir hocam?
İşte numarada tam düzelme olmayabilir. İlerleyen dönemde numarada geri dönme olabilir, dönebilir.
Tekrardan eskiye evet dönüyor olabilir.
Peki geri dönme olduğunda varsayalım ki çok düşük bir ihtimal diyorsunuz ama tekrar aynı işlemi yaptırabiliyor mu hasta?
Evet. Şimdi şöyle, ilk başta yaptığımız gözü uygun mu testlerini tekrar yapıyoruz. İkinci lazeri hastanın gözü kaldırabilirse ikinci lazer şansı var. No touch diğer yöntemlere göre ikinci lazer şansı en yüksek olan yöntem no touch yöntemi.
Yapılamayacak bir hasta grubu var mı burada?
Excimer lazer tedavisi uygulanamayacak hasta grubu var. Ee, işte kontrolsüz şeker hastalığı olan, mesela gözlük takıyor ama şeker hastalığı var.
Evet.
Bunlara yapılması uygun değil. İşte romatizmal hastalığı olup göz kuruluğu, ileri düzeyde göz
Hı hı.
Devam eden.
kuruluğu olanlarda önermiyoruz. Ee, kornea diyoruz. Lazer yaptığımız bölgenin e, bombeleşen, sivrileşen, incelen bir hastalığı var. Keratokonus diyoruz o hastalığa. O hastalığı olanlara yapmıyoruz. Ee, ama bunların bu tip hasta, uygunsuz hasta çok küçük bir grup.
Hı hı.
Ee, olmak isteyenlerin büyük çoğunluğu bu tedavi olabiliyorlar.
Tabii zarar verilecek bir durum varsa yapmamakta fayda var.
Kesinlikle.
Ben en çok merak ettiğim <clears throat> göz hekimi olsaydım belki de en çok yapmaktan heyecan duyacağım, annemin ameliyatı sırasında gözleri bandaj açıldığı zaman aa dünyayı çok farklı ve güzel görüyorum dediği katarakt ameliyatı var.
Evet.
Herhalde gözcü olsaydım en çok da yapmak isteyeceğim ameliyat katarak olurdu. Nedir katarak, bize özetler misiniz hocam?
Şimdi şöyle, e, eski Türk filmlerinden hatırlarız. E, hasta birden artık görüyorum, görüyorum.
Evet.
Ertesi gün gözü açılır, görüyorum, görüyorum.
Değil mi?
Hakikaten e, bu Excimer lazerde katarak da öyle.
Evet.
E, hastalar görme seviyesi çok düşük oluyor. E, ameliyattan sonra ertesi gün tekrar e, görme düzeyi çok yükseliyor.
Hı hı.
E, öyle olunca da tabii hastada o heyecanı biz de yaşıyoruz birlikte.
Peki.
Kataraktın belirtileri ne, nedir peki?
Katarak e, görmede zayıflama, bulanık görme, puslu görme, netlikte bozulma
Evet.
şeklinde bulgu veriyor. E, zaten hastalar o şekilde geliyor. Görmem azaldı. Hocam artık eskisi gibi göremiyorum. Televizyonun yazılarını okuyamıyorum e, gibi şikayetlerle geliyorlar.
Peki, şu da merak konusu tabii ki, her katarak tedavi edilebiliyor mu?
Tabii.
Ee, ve ne gibi tedavi yöntemleri var? Burada da lazerle tedavi yöntemi var.
Şimdi katarak dediğimiz şey gözümüzün içinde doğuştan bir mercek var gözümüzün içinde. Hepimizde var. Bu mercek normal cam gibi şeffaf.
Bu yaşla ya da sistemik bir takım hastalıklarla ya da travma ya da kullanılan bazı ilaçlara bağlı olarak o şeffaflığını yitiriyor göz içindeki mercek.
Hı hı.
Evet.
O mercek şeffaflığını yitirdiği için göz içine de ışın, güneş ışığı yeterli düzeyde giremediği için görüntü bozuluyor. Biz ne yapıyoruz? Ee, halk arasında lazerle ameliyat olduğum şeklinde dolanıyor ama fako denilen e, bir yöntemle yapıyoruz. Ee, çok kısa sürüyor o da.
Peki hocam göz içi e, mercekler var.
Evet.
Bağlantılı olduğunu e, düşündüğümüz bir, bir başka grup var. O grupla ilgili bize bir tanımlama yapar mısınız?
Şimdi göz içi merceği zaten gözümüzde mercek vardı. Bu mercek şeffaflığını yitirdi. Adı katarakt oldu. Biz o kataraklı merceği temizledik. Yerine yenisini koymamız lazım.
Yapay bir mercek.
Yapay bir mercek koyuyoruz.
Akıllı mercek diye duyduğumuz.
Bu merceklerin de tipleri var.
Hı hı.
Akıllı mercek işte teknolojik gelişmeye bağlı olaraktan son yıllarda gerçekten akıllı mercekler de üretildi. Şu an mercekteki son seviye bu akıllı mercek dediğimiz mercekler.
Hı hı.
Şimdi diğer merceklerden farkı şu, tek odaklı mercek diyoruz onlara. Onu taktığımız hastalar gözlük kullanmak zorunda kalıyor katarak ameliyatından sonra.
Hmm.
Ama bu akıllı merceklerden sonra artık gözlük ihtiyacı
Gözlükle kaldı.
Kalmıyor.
kalmıyor hastanın. Uzağı da yakını da net görüyor. Bu merceğe taktığımız hastalar genelde ileri yaş hastaları. Bunlarda genelde de yakın görme problemi olur. İleri yaştakiler hep yakın gözlüğü kullanır. Çevremizdekilerden de biliriz. Artık yakın gözlüğü kullanmıyorlar. Ve mesela şöyle şeyler yaşıyoruz. Genç oğlu ya da kızı getiriyor annesini babasını. O yakın gözlüğüyle zor okuyor yakını. Bu akıllı mercekten sonra annesi ya da babası eline aldığı herhangi bir kitabı, defteri çok rahat okuduğu zaman herkes bir şaşırıyor tabii.
İşte, işler tersine dönüyor ondan sonra.
Nasıl oldu falan. İşler <laughs> tersine dönüyor.
Ciddi anlamda bir hayat konforu aslında, öyle değil mi?
Evet, kesinlikle.
Kişilerin e, sağlıklı bir şekilde görüyor olmaları, okuyor olmaları, iletişim kurmak için bile görmemiz, iyi görmemiz çok önemli.
Çok önemli. Evet zaten.
Psikolojiden tutun da yani görme azalıp da e, işte bazı hastalar geliyor, e, ilgilenilmemiş, yalnız yaşıyor.
Evet.
Hmm.
Görmesinin düştüğünün de farkında değil, depresyona girmiş mesela.
Bu da çok enteresan. Aslında kişiler kimi zaman e, görme kayıplarını fark edemeyebiliyorlar.
Evet.
E, bunun bir örneğini ben yeğenimde yaşamıştım. E, işte mide bulantısıyla devamlı işte doktora götürüyor annesi. İşte midesi bulanıyor çocuğun devamlı. Nedir nedir? İşte mideye bakıyorlar, bir şey yok. Neden sonra fark ediyorlar ki çocuk aslında e, görmüyor.
Göz. Evet.
Görmediği için midesi bulanıyor.
Evet.
Görmediği için farklı rahatsızlıklar ortaya çıkıyor.
Evet.
Burada da aslında belki de belirti veren bazı şeyler de var. Onları dikkate almamız gerekiyor, öyle değil mi?
Belirti veren şeyleri dikkate almak lazım. Bir de e, hakikaten farkında olmayıp bu tür problemi olanlar, o yüzden işte ilk çocuk İlkokula başlamadan önce kesinlikle hiçbir şikayet olmasa bile bir göz kontrolünden
Göz hekimine.
Peki biz evde e, yapabilir miyiz küçük çocuklarımıza, mesela dört beş yaşında bir çocuğa iyi görüp görmediğini nasıl tespit edebiliriz ev ortamında?
geçirilmesi. Şimdi okullarda çok güzel bir uygulama var. E, tarama yapılıyor.
Hı hı.
E, işte altı metre uzaktan harf okutuluyor. Eşel diyoruz biz bunlara.
Hı hı.
E, siz de evde herhangi bir, evet, şekil olabilir, okuma yazması olmayan şekil olabilir, rakam gösterilebilir.
Şekiller olabilir değil mi? Belki okuma yazma bilmiyorsa. Hı hı.
Belli uzaklıktan bir gözünü kapatarak tek gözüne bakılır. Sonra öbür gözüne bakarsınız. Eğer sizin rahatlıkla, gözünüzde de bir problem yok, rahatlıkla okuyabildiğiniz, görebildiğiniz yerleri göremiyorsa çocuk, illaki bir göz problemi vardır.
Hı hı. Peki şunu da merak ediyorum. Tabii farklı farklı konuları konuşuyoruz ama e, göz sağlığımızı en çok etkileyen şeyler nelerdir? Yani biz zarar veriyor muyuz gözlerimize? Mesela çok fazla bilgisayar ekranına bakarak, çok fazla televizyon izleyerek veya ne bileyim farklı şeyler var mıdır gözümüzü dışarıdan etkileyen?
Kesinlikle var. Ee, şimdi aklıma geldi, örnek vereyim. Mesela miyopi diyoruz. Uzak görme problemi.
Hı hı.
Bu son yıllarda inanılmaz yükseldi. Atıyorum bundan yirmi yıl önce oranlar çok aşağılardayken e, şu an neredeyse toplumun üçte ikisi, özellikle gençler ve çocuklar e, miyop oluyorlar.
Evet.
Bunun sebebi de ekrana çok uzun süre bakılmasından kaynaklanıyor. E,
Akıllı telefonlara da bakmak aynı kategoriye giriyor mu hocam?
telefon, bilgisayar,
Hmm.
Evet.
e, tabletler
Efendim ekran başındaki izleyicilerimize seslenelim o zaman. Çok yakından değil, birazcık uzaklaşın.
Evet, biraz uzaklaşarak bizi izleyiniz lütfen.
Uzaktan bakın. Uzmanımız uyarıyor. Göze etki ediyormuş tüm bu ekranlar.
Ediyormuş.
artı uzun süre bakılmaması. Mesela çocuklar için en fazla yirmi dakika.
Hı hı.
yirmi dakikadan sonra bir mola vermesi lazım.
Tabletini eline alan bir tane e, tatil çocuğunun herhalde yirmi dakika değil yirmi saat boyunca tele, şey karşısında vakit geçirdiği bir gerçek.
Çok e, gerçekten hiç doğru bulmuyorum ve bir şekilde anne babaların kolayına da geliyor belki ama yapmamak gerekiyor.
Maalesef.
Bakın göz sağlığından, psikolojiden farklı farklı rahatsızlıklar aslında çocukların karşısına çıkacak ilerleyen yıllarda.
Evet.
Bir baba olarak, hekim olarak değil, çocuklardan telefonlar ve tabletler ellerinden alınmadıkça, toplanmadıkça bu iş düzelmeyecek diye düşünüyorum hocam.
Aynen öyle.
Onu nasıl yapılacak bilmiyorum ama.
Bilemiyorum, biz de bilemiyoruz.
<laughs>
Bence anne babanın elinde hocam.
Anne babanın elinde.
Evet.
Son olarak ekranları başında izleyen izleyicilerimize şöyle birkaç cümleyle toparlayacak olursak konumuzu, tavsiyeleriniz varsa alalım.
Ee, çocuklarımızı ilkokula başlatana kadar, yani altı yaşına kadar en az bir kez bir göz kontrolünden geçirelim.
Hı hı.
Mutlaka geçirelim, evet.
Ee, ailesinde göz problemi olanlar, işte göz tansiyonu gibi, e, hiç şikayet olmasa bile bir e, göz kontrolü olsunlar. kırk yaş üstü yılda en az bir kez e, Göz kontrolü yaptırsınlar. E, ekranlara çok bakmayalım.
<laughs> Peki.
Kitap okuyarak vakitler geçirelim.
Evet.
Aynen öyle. Göz hastalıkları uzmanı operatör doktor İrfan Durukan bizimle birlikteydi. Çok çok teşekkür ediyoruz İrfan hocama ve
Ben teşekkür ederim.